Selamünaleyküm kıymetli izleyicilerimiz. Bu videomda sizlere namazlarda secdelerin niçin ikişer adet olduğundan bahsetmeye çalışacağım. Elbette ki benimki yorum olacak. Çünkü bu tür konular taabbudidir. Cenab-ı Hak öyle emrettiği için öyledir. Sebebi şudur diyemeyiz. Fakat üzerine kafa yorabiliriz, tefekkür edebiliriz, hikmetlerini düşünüp araştırabiliriz. Bana da bu soru birkaç defa geldiği için ben de bunun üzerinde biraz kafa yordum. Ve Kur'an-ı Kerim'de secdeler gibi tekrar eden, içerisinde durumun tekrar edildiği bir ayet-i kerimeler düşündüm. Ve aklıma Taha suresinin elli beşinci ayet-i kerimesi geldi. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimede Minha halaknakum, sizi topraktan yarattık ve fiha nu'idukum, sizi tekrar oraya iade edeceğiz, öleceksiniz. Ve minha nuhricukum taratan uhra, sonra sizi tekrar bir defa o topraktan yine çıkaracağız, dirilteceğiz yeniden buyuruyor. Şimdi secdelere bakacak olursak secde kafamız yerdeyken başlıyor. Yani topraktayız. Sonra secdeden kalkıyoruz, kalkıyoruz. Yani dirildi, dir, yaratıldık veya doğduk diyelim, annemizden doğduk, bu dünyaya geldik. Cenab-ı Hak bize hayat verdi. Secdeden kafamız topraktan kalkmış oldu. Öncesinde kafamız topraktaydı. Yani ölüydük bir nevi. Sonra orada, birinci secdeden sonra kısaca oturuyoruz. Burası dünya hayatına denk geliyor. En az Subhanallah diye, diyecek kadar burada durmak gerekiyor. Bu kısa oturuştan sonra tekrar ikinci secdeye gidiyoruz. Bu da ve fiha nu'idukum, sizi tekrar oraya iade edeceğiz, öldüreceğiz, toprağa tekrar gireceksiniz kısmına denk geliyor. İkinci secdede kafamız tekrar toprağa değiyor, giriyor ve insanın bu durumdaki pozisyonu da ok işareti sanki oku, toprağa giriyormuş gibi bir durum olduğu için tekrar oraya iade ediliyoruz. Toprağa giriyoruz, ölüyoruz ikinci secdede. Ve minha nuhricukum taratan uhra, son olarak da ikinci secdeden de kalkınca ya kıyama kalkıyoruzdur ikinci rekat için veyahut da e, oturuştaysak, e, son oturuş veya ikinci oturuştaysak oturuşa geçiyoruz tekrar. Eğer bunu son oturuş olarak düşünürsek e, tahiyyat duası var. Son oturuşta veya e, ayağa kalkmıyorsak birinci oturuşta olabilir, fark etmez. Tahiyyatta oturuyorsak eğer burada ettehiyyat duasını okuyoruz. Ettehiyyat duası da sanki insanlar işte topraktan tekrar diriltildiler. Yani kıyamet koptu, mahşer oldu, insanlar top, diriltildiler, toplandılar artık hesap için. Orada Allah'a övgüyle başlıyorlar adeta.
Tahiyyat duasının meali de şu şekilde. İşte bütün dualar, övgüler, ibadetler Allah'a mahsustur. Yani bunlara layık olan sadece Allah'tır. Allah'ı övüyorlar. Sonra Allah'ın selamı, rahmet ve bereketleri senin üzerine olsun ey Allah'ın peygamberi diyerek Peygamber Efendimiz'e övgüler e, söylüyorlar. Ondan sonra da Allah'ın yine selamı, rahmeti e, bizlerin ve Allah'ın iyi kullarının, salih kullarının üzerine olsun diyoruz. Sonra da kelime-i şehadet getiriyoruz. Ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ben yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve e, peygamberidir, Resulüdür. E, dolayısıyla bu ayeti kerime ile e, secdede yapmış olduğumuz hareketler ve sonrasındaki durumlar e, birbiriyle çok örtüşüyor, uyuşuyorlar. Bana e, secdelerin için iki tane olduğuyla alakalı en uyumlu, makul olarak bu ayet-i kerime göründü. Eğer kıyama kalkıyorsak orada da ya besmele ile başlıyoruz veyahut da sünnet namazsa, ilk oturuşunda salli barik okunan bir sünnet namazsa Sübhaneke ile başlıyoruz. Yine Allah'ı tesbih ederek başlıyoruz. Dolayısıyla yine mahşer adeta hatırlatılıyor bize. Bu şekilde çok uyumlu olarak görünüyor. Tabi Allahu alem diyelim. Allah bilir doğrusunu. Bizim yaptığımız sadece aradaki benzerliği görerek yorum. Bundan ötesi değil. Taabbüdidir. Zaten ötesine de bir şey diyemeyiz. Evet. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip paylaşırsanız memnun olurum. Müteşekkirim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.